Televizyonları seyrettiğimizde siyah beyaz T R T'yi, ülkemizde deprem olurdu, sel olurdu, afet olurdu. on gün sonra, bir ay sonra mikrofon bir annemize, oradaki bir vatandaşımıza uzatılırdı. İlk cümle şu olurdu: nerede bu devlet? Aslında bu millet vefakar, kadirşinas, yardımsever, birbirinin zor gününde birbiriyle beraber olan bir millet. Ama oradaki o afete düşen insanların beklediği bir tek şey var. Devlete askere gel, gelir. Fedakarlık yap, yapar. Bir zor dönemde ortaya cesaretini koy, koyar. Evladını devlete teslim et, okulda öğretelim der, devlete teslim eder. Bu millet devletine meftun bir devlettir. Bir kere ondan destek bekler. Zor zamanı düştüğü zaman, zor zamana düştüğünde, deprem olduğunda, sel olduğunda, afet olduğunda elini bana uzat der. Ben buradan çıkarım. Ama senin bana elini uzatmanla ben daha çıkarım. Daha kolay çıkarım. Nerede bu devlet lafı çocukluğumuzdan itibaren bizi hep ezmiştir. Çünkü biz on altı tane devleti hem de zor zamanlarda kuran bir ecdadın afadıyız.